Bitti. Anla beni lütfen.
Çok tatlıydı, çok güzeldi her şey. O tatlı güzel dediğin şey öyle iki dakikada unutulup gidecek bir şey değil. Senin için öyle olabilir, benim için öyle bir şey değil.
Yapma. Ben...
Ya sen ne? Sen bir kurban olayım bir şey söyle. Sen ne?
Ben iyi bir hayat yaşamak istiyorum.
Ne?
Bak. Biz çok yoksul bir hayat yaşadık annemle. Çok zor bir hayat yaşadık. Küçüklüğümden beri her gece, aç yattığımız her gece bana dedi ki aşkım için mahvettiğim bu hayat sana ders olsun Sevilay dedi. İstemiyorum. Aynı hatayı yapmak istemiyorum. Bir daha öyle bir hayat yaşamak istemiyorum. Böyle bir hayatım olsun istiyorum. Sen şoför maaşınla bana böyle bir ev, böyle bir hayat verebilecek misin?
Biri mi var? Şu an burada bir bizi izleyen biri mi var? Bir kamera falan mı koydular? Sen, sen bu cümleleri kuracak bir kız değilsin sen.
Beni yeterince tanımıyorsun demek ki.
Tanıyorum ben seni. Ben seni çok iyi tanıyorum da karşımda başka biri var ya. Robot konuşuyor şu anda karşımda. Yapay zeka mı yaptı seni? Ne o? Ne, ne, ne biçim konuşuyorsun sen?
Annem gözümü açtı. O da böyle aşkı için her şeyi feda etmiş. Sonra hayatı sefalet içinde geçti. İstemiyorum. Aynı kaderi paylaşmak istemiyorum. Tamam mı? Cihan'la da konuştuk. Böylesi daha iyi. Şansalanlar çok köklü bir aile. İkimizin de ailemize karşı sorumlulukları var. Bu. Kararım bu. Zor oldu ama bu. Ben aşkı değil bu hayatı seçiyorum.
Aşkın hiçbir önemi yok yani.
Geçiyor. Aşk geçiyor.
Geçecek. Ben senin için canımı vermeye hazırım. Aşk dediğin şey var ya, o aşk dediğin şey sende bambaşka bir şey olabilir ama ben de...
Ya yeter yapma! Sana ümit verdiğim için özür dilerim ama daha fazla konuşmak istemiyorum artık. Yeter bu. Kararım bu.